Şimdi bahtımıza ne çıkacak bilmiyorum. Şöyle bir alayım. Gel abla. Gel sen de. Gel gel. Kapat kapat perdeyi kapat. Heh. Bak sonra geliyorlar. Kapat da perdeyi kapat geliyorlar. <laughs> Aha. Pompon burunlular hoş geldiniz. Adın ne? Ne oldu ya? Adın ne? Kızımızı tanıyan var mı aranızda? Yok. Bırakıp gittiler mi? Ne yaptılar ya? Nerede ailemiz göremiyorum. Ya. Gel bakalım. Dur şöyle bir çıkarayım rahatla sen de rahatla dur. Şunu da alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hay maşallah. Hay maşallah. Şunu da alayım. Çok güzel. Tamam. Çıkarayım mı bunları? İster misin? Aa. Ya. Adın ne?
Baya. Adı abla Baya.
Bunun mu Baran adı?
Abla.
Bu mu abla?
Aa ben.
Ha sensin abla, çok özür dilerim. Tamam. Senin adın ne?
Abla da.
Sen ablasın. Çocuğa abla diye diye işte öyle oluyor. Baba baba diye diye babanın ismi unutuluyor. Abla diye. Sen Ayşe'sin. Adın neymiş?
Hayır ablayım ablayım.
Kız ablaymış. Niye şimdi şey yapıyorsunuz, beni yoruyorsunuz ya? Tamam ablasın, çok güzel. Bu arkadaşı tanıyor musun? Adı ne?
Beta.
Metehan. Öyle mi? Metehan nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin. Ne iş yapıyorsun? Ne işle uğraşıyorsun? <laughs> Ya bunlar. Kaç yaşında bunlar? Metehan kaç yaşındasın? 3. Sen abla. Abla. Hani adın ablaydı? Abla kaç yaşındasın sen?
4 yaşındayım.
4 yaşındasın. Ey Allah mübarek etsin. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Bitti müzik bitti, hala oynuyorsun ya. Dur. Al bakayım şunları. Tut bakayım bunları Metehan. Tamam. Abla sen de yardımcı ol. Al arkadaşını götür içeri. Gel şöyle. Hadi. Dikkatli. Ay maşallah. Buradan abla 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 kurban olayım abla.